Evet sevgili gençler, tekrardan merhabalar. Bu derste konumuz sözcükte anlam konusu. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi sözcükte anlam, söz öbeklerinde anlam konusuyla gençler P D F üzerinden gidiyoruz malum. Bunu daha öncesinde derslerde de dile getirdik. Görülebildiği kadar, zoomlayabildiğim kadar zoomladım. Kendime de yakın tuttum. Benim bir kısmım çıkmayabilir. Çok önemli değil. Buyurun, sözcükte anlamda temel anlam konusuyla başlayalım. Gençler, her şey sözcükle başlar. Sözcükte anlam konusunda daha sonrasında cümlede anlam, parçada anlam o şekilde devam edeceğiz. Sözcük dilin anlamlı en küçük birimidir. Eş anlamı da kelime demektir. Kelime olarak da karşımıza çıkabilir. Sözcükte anlam kısmında bizi ilgilendiren taraf gerçek anlam. Bu kendi içerisinde ikiye ayrılır. Temel anlam, yan anlam. Mecaz anlam ve çok anlamlılığın beraberinde getirdiği diğer anlamlar. İşte temel anlamın haricinde, mecaz anlamın haricinde e, terim anlam var, genel anlam var, özel anlam var, karşıt anlam var, eş anlam var, somut anlam, soyut anlam gibi. Şimdi sözcükteki şu girizgah kısmını geçiyorum. Sözcüğün ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Bir sözcük dile girdiğinde, bizim karşımıza ilk çıktığında gerçek anlamı olarak alıyoruz. Cümleye göre ya da farklı bağlamlara göre, yani cümlenin kullanılışına göre farklı anlamlar kazanabilir. Yeri gelir yan anlam kazanır ya da mecaz anlam çeşitleri kazanabilir. Genel manada sözcüğün anlamını temel anlam ve diğerleri olarak ayıralım ve temel anlamda işe başlayalım. Şimdi <clears throat> gençler, burada temel anlam yani gerçek anlam sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamıdır. Buna sözlük anlamı da denir. Biz onu kullandıkça cümleye göre farklı anlamlar yükleriz. Temel anlam, gerçek anlam yani kazandığı ilk anlamdır, yüklediğimiz ilk anlamdır. Mesela ağız sözcüğü deyince yansıttığı ilk kavram onun vücudun bir uzvudur. Bir uzvumuzdur. Burun dediğimiz zaman bir uzvumuzdur. Kol dediğimiz zaman bir uzvumuzdur. Yazı diyoruz mesela. Aklımıza gelen ilk anlamdır. Temel anlamdır. Ama o yazı kelimesini biz yeri gelir farklı anlamlarda kullanabiliriz. Mesela alın yazısı deriz. Mecaz anlama kaydırırız. Burada mesela açık sözcüğü. Bağlamdan bağımsız akla gelen ilk anlamı, çünkü farklı bağlamlara göre yani cümledeki kullanımlarına göre değişebilir. Kapalı olmayan, açık anlamıyla kullanılır. Şayet bu şekilde ise temel anlam olur. Ama bu çocuğun önü açık ya da e, Yolun açık olsun. Mecaz anlam gelecek şekilde kullandığınız zaman farklı bağlamlarda farklı anlamlar yükleyebiliriz. Ve açık pencereden mavi gökte giren rüzgar. Açma pencereni, perdeleri çek. Seni görmemeliyim. Açma derken orada da mesela açmak anlamındadır, ilk anlamdır. Şimdi çiğnemek sözcüğü dediğimiz zaman çiğnemek sözcüğünün sözlük anlamı, aklımıza gelen ilk anlamı gerçek anlam olarak karşımıza çıkar. Yani temel anlam olarak karşımıza çıkar. Çünkü gerçek anlamda kendi içinde ikiye ayrılır arkadaşlar. Temel anlam ve yan anlam diye. Temel anlamdan sonra da yan anlamı zaten izah edeceğim. Çiğnemek, uzvumuz olan ağzımızla ağza alınan bir şeyin dişlerle ezilmesi. Çiğnemekle kastedilen o. Ha biz bunu farklı bir bağlamda, yani cümlede ee, ben onu çiğneyip geçemem, onun sözünü göz ardı edemem cümlesinde olduğu gibi kullanılırsa mecaz anlamı olur, farklı anlam yüklenmiş olur. İşte kuralları çiğnemeyelim dersek buradaki çiğnemekle kastedilen farklı anlam olur. Temel anlamından uzaklaşmış olur. Burada ona dikkat edelim. Aşağıdaki cümlelerde koyu renkle yazılmış sözcükler gerçek anlamda kullanılmıştır demiş. Burada örneklendirilmiş bak. Köyün meydanında derken meydan. Merdivenden düşen çocuğun ayağı incinmiş derken buradaki çocuğun ayağı derken ayak sözcüğü aklımıza gelen ilk anlamda kullanılmıştır. Temel anlamdadır. Patlama dağın yamacında derin bir çukur açmıştır derken mesela derin. Buradaki derin sözcüğü temel anlamdadır. Çok derin konuştu dersem, çok derin işlerle uğraşıyor dersem orada temel anlamdan uzaklaşıp farklı bağlamda, farklı cümlede, farklı anlamda kullanılmış olur. Yanan ağaçların yerine yenilerinin dikilmesine çalışılıyor. Yanan derken buradaki yanmak aklımıza gelen ilk anlamındadır. Temel anlamdır. Ama tuta, tutup da işte, işte şimdi yandık, İşimiz zor, ne yaparız bilmem cümlesinde olursa burada da mecaz anlam kazanmış olur. Bu yaz tatilinde köyümüzde çok eğlendim. Buradaki eğlenmek de temel anlamda, yani gerçek anlamda kullanılmıştır. Gençler bir defa zaten her şey temelle başlıyor biliyorsunuz. Bunun mantığını oturtursak yan anlam ve mecaz anlamda bir nebze rahat ederiz. Camın kırılmasıyla çocuklar oradan uzaklaştı. Bakın buradaki kırılmak aklımıza gelen ilk anlam. Ama gönlüm kırıldı deseydim mecaz olurdu mesela. Üzüntü ve sevinçle derken buradaki üzüntü ve sevinç temel anlam. Çocuklar babalarının güçlü olmasından gurur duyuyor derken güçlü nedir? Temel anlam. Ha güçlüyü farklı anlamlarda kullanabilirsiniz. Gibi.
Bir örnek soru var. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamda kullanılmıştır? Ben görevinin sorumluluğunu taşımaya çalışıyorum. Buradaki taşımak, omzuna alıp, kucağına alıp bir şeyi taşımak anlamında değildir. Gazeteler bu olay karşısında doğru bir tavır sergiledi derken sergilemek, bir resim yapıp, bir e, şekil yapıp, bir el sanatı yapıp, tablo yapıp sergilemek anlamında değildir. Ortaya koymak anlamındadır. Temel anlamından uzaklaşıp farklı anlam kazanmıştır. İşte bakın gençler, biz buna çok anlamlılık diyoruz. Bu Türkçenin özelliğidir. Askerlerimiz bu sarp geçitlerde giderken buradaki geçitle kastedilen gençler geçilen yer anlamındadır. Aklımıza gelen ilk anlamında kullanılmıştır. Cevap C'dir. Devam ediyorum. Bu tür buluşların hepsi insanlık için birer ışıktır derken buradaki ışık yol gösterme, aydınlatma anlamındadır. Temel anlamından uzaklaşmıştır. Buna dikkat edelim. Sözümü kesmeye devam ederseniz buradaki kesmek de kağıtla makas, işte makasla kağıdı kesmek, ipi kesmek ya da başka bir şeyi koparmak anlamında değildir. Temel anlamından, yani aklımıza gelen ilk anlamından uzaklaşmış. Burada da bir kesme var ama ara vermek anlamındadır. Temel anlamından uzaklaşıp yan anlam ve farklı anlamlar kazanabilir. Evet. O yüzden gençler burada cevabı zaten açıkladı. İşte burada gördüğümüz gibi gençler, bir sözcük aklımıza gelen ilk anlamı haricinde, yani sözlük anlamının haricinde yaşadıkça, bazı şeyler yaşandıkça cümleye göre, yani farklı bağlamlarda anlamlar kazanır. Biz buna çok anlamlılık diyoruz. Bir sözcüğün beş tane, on tane, on beş tane cümle içerisinde farklı anlamlar kazandığını görürsünüz. Yani aynı sözcüğün. Hatta bazı soru köklerinde ne der? Atıyorum geçmek sözcüğü yukarıdaki cümlelerde kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Ya da yanmak sözcüğü kaç değişik anlamda kullanılmıştır? İşte temel anlamı haricinde kazandığı başka anlamlar beraberinde o sözcüğe çok anlamlılığı getirir. Yani bir bakıma anlam zenginliğidir. Mesela biraz önce temel anlamda ağız sözcüğünü örnek verdik. Ağız sözcüğü, uzvumuz olan ağız sözcüğü. Devam ediyoruz. Kap, kapların açık yanı. Mesela bardağın ağzı deriz, yan anlam kazandırırız. Ee, onu ağzına alma derken hem ağzına al, konuşma anlamında farklı anlamlar yükleyebiliriz. Bir suyun denize göre döküldüğü yer anlamında da kullanabilirsiniz. Mesela derenin ağzı deriz.
Yeri gelir bir coğrafyada, bir ülkede, bir bölgede, bir dilin sınırları içinde bölgelere göre değişen söyleyiş tarzı e, özelliği deriz. Mesela Karadeniz ağzı, Rumeli ağzı, Ege ağzı gibi. Demek ki burada olduğu gibi bir sözcük farklı anlamlar kazanabilir. Aynı şekilde boyun sözcüğünde de, aynı şekilde geçmek sözcüğünde, aynı şekilde yanmak sözcüğünde biz buna çok anlamlılık diyoruz. Evet. Gerçek anlam kendi içerisinde ikiye ayrılır. Birincisi temel anlam, diğeri yan anlamdır arkadaşlar. Bunu ifade ettik. Yan anlamda bir gerçek anlam çeşididir. Gerçek anlamın içinde yer alır. Yan anlamı mecaz anlam olarak düşünmeyin. Bazı sözcükler vardır. Evet, temel anlamı ilk anlamı olarak kullanılır. Gerçek anlamın bir koludur. Bazıları da gerçek anlamdan tamamen uzaklaşmadan gerçek anlam içerisinde kazandığı farklı bir anlamdır. Örneğin, ağız sözcüğünde hep örnekler bütün olsun diye gidilmiş P D F'de de. Ağız, ağzımın içi yara olmuş dersem temel anlam. Ege ağzıyla konuşuyor dersem atıyorum terim anlam. Bak çok anlamına giriyor. Yan anlam nasıl oluyor? İlk anlamından esinlenilerek ona kazandırılan yeni gerçek anlamlar. Mesela biraz önce söylediğimiz gibi bardağın ağzı, ağız sözcüğünde yan anlam olur. Burun dersek, burnum sızlıyor dersem temel anlam gerçek anlamdır. Geminin burnu, ayakkabının burnu derseniz yan anlamdır. Anlatabildim mi? Kol, işte kolumu sivrisinek ısırdı dersem ya da kolumu duvara çarptım dersem buradaki kol sözcüğü gençler temel anlamdır. Makinenin kolu, kapının kolu dersem yan anlamdır. Yani orada bir benzetme, esinlenme yoluyla bir yan anlam kazandırılmıştır. Göz sözcüğü, göz. Gözlerim yorgun, gözlerim uykusuz dediğin zaman buradaki gözler temel anlam. Makinenin gözü, dolabın gözü, çekmecenin gözü dersek burada da yan anlam kazandırmış oluruz. Evet. Devam ediyorum. Gençler örnekleri arttırabiliriz bakın. Şimdi burada mesela bazı sözcüklerde belki zorlanabilirsiniz yan anlam konusunda. Benim dikkatimi çekti mesela burada sırt sözcüğü. Sırt deyince bir hayvanın, insanın, bir varlığın e, göğsünün arka kısmı ifade edilir. Öyle değil mi? Sırt, arka. Ama tutup da gecekondular şehrin en güzel manzarasına sahip sırtlara yapılmıştı dersek, dağın sırtı dersek, tepenin sırtı dersek yan anlam kazandırmış oluruz.
Burada bunlara dikkat edelim. Mesela aklıma geldi hemen bunu söyleyince etek. <clears throat> Burada pardon konuşmaktan biraz e, tahriş oldu boğazım. Gençler, elbisenin etekleri dersek ya da e, çocuğun eteği dersek, bakın çocuğun eteği. Ne oldu? Çocuğun eteği kapıya sıkıştı ya da çocuğun eteği yırtıldı. Buradaki etek sözcüğü nedir? Temel anlamdadır. Dağın etekleri derseniz gerçek anlamdan tamamen uzaklaşmadan gerçek anlamın hemen yanında farklı bir anlam kazanmıştır. Mecaz anlam değildir neticede. Dağın eteği yan anlam olur. Evet, şimdi gelelim mecaz anlama. Ağırlık, mecaz anlama dikkat etmeniz lazım. Mecaz anlam çoğunlukla karşımıza çıkar. Belki yaptığımız yanlışlar da anlam bilgisinde bundan kaynaklanır. Mecaz anlam diğer adıyla değişmece anlam. Bir sözcüğün cümlede gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni bir anlamdır. Gerçek anlamdan tamamen uzaklaşır. Tamamen anlam değişmesi olur. O yüzden buna değişmece anlam da denir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Mesela soğuk sözcüğü. Madem yazılmış. Soğuk. Şimdi soğuk dediğimiz zaman bizim aklımıza gelen gençler sıcağın tersi olan soğuk. Isı ile ilgili. Hava çok soğuk dersek gerçek anlam. Yani temel anlam. Ama soğuk karşılama dersek, soğuk şaka dersek, soğuk espriler dersek, bana çok soğuk davranıyor dersem buradaki soğuk mecaz anlam kazanmış olur. Parmak sözcüğü aynı şekilde. Baş parmağıyla düğmeye iyice bastır. Ya da işaret parmağını havaya kaldır. İşte serçe parmağı incinmiş. Buradaki parmak gerçek anlamdır. Ama bunu gerçek anlamından tamamen uzaklaştırırsak, bu işte onun parmağı var dersek, buradaki parmak dahil olma, o olaya sebep olma anlamındadır. Uzuv olan parmak olmaktan tamamen uzaklaşmış, değişmece anlam kazanmıştır. Yani mecaz anlam olmuştur. Aydınlatmak sözcüğü. Bunu da vereyim, örnekleri çoğaltalım. Şimdi sınıf çok güzel aydınlatılmış. Ya da sokak lambaları sokağa ışıl ışıl yapmış, çok güzel aydınlatmış dersek, buradaki aydınlanma ışık vasıtasıyla karanlığın ortadan kalkması anlamında olursa temel anlam olur.
Yani somut olarak bir yerin ışıkla aydınlatılması söz konusu olursa bu temel anlam olur. Ama bunun dışında aydınlatmayla kastedilen e, öğretme, efendime söyleyeyim bir şeyleri aktarma, beni bu konuda aydınlatır mısınız? Yani bilgilendirir misiniz anlamında kullanılırsa buradaki aydınlatma ne olur? Mecaz anlam kazanmış olur. Evet. Mesela odanın ışığını kapat. Buradaki ışık temel anlam. Ama yazarlar, şairler, sanatçılar topluma ışık olmalıdır dersem buradaki ışıkla kastedilen örnek olma, lider olma, başı çekme anlamındadır. Mecaz anlam kazanmış olur. Buradaki gençler mantık bu. Birkaç örnek daha vereyim. Daha sonrasında mecaz anlamada aşina olduğunuzu düşünüyorum. Çok uzatmayacağım. Mesela tatlı sözcüğü. Yemek çok tatlıydı temel anlam. Çok tatlı konuşuyor dersem, çok tatlı sözleri var dersem, çok tatlı bir yüzü var dersem, gençler buradaki gerçek anlamdan uzaklaşıp mecaz anlam kazanmış olur. Burada iş neye geliyor biliyor musunuz gençler dönüp dolaşıp? Türkçe'de gerek anlam bilgisinde gerek dil bilgisinde. Türkçe'de sözcükler ve ekler kullanıldığı cümleye göre, yani bağlama göre görev ve anlam kazanır. Bir sözcük bir yerde gerçek, bir yerde mecaz olur, bir yerde terim anlamı olur. Bu kullanıldığı cümleye göre değişir. Anlamı da değişir, görevi de değişir. Evet, mesela şurada bir sorumuz var. Daha sonra diğeriyle devam edeceğim. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinde mecazlı bir söyleyiş yoktur? Mecazlı. Frank Baum bu dünyadan geçerken, bu dünyadan geçerken dediği böyle yürüyerek geçme değil, yaşama anlamında mecazlı bir söyleyiş vardır. Bunu eledim. Öyle derin izler bıraktı ki buradaki iz bırakmak parmak izi, ayak izi değil, etki, tesir, kendine dair bir veri, bilgi, sanat eseri, ürün, mecaz anlamı. Yaşamanın değerini, yani hayatın kıymetini, bu aklımıza gelen ilk anlamda kullanılmıştır. Mecaz anlamda değildir. Bu ölümsüz yazarın eli değdiği anda, eli değdiğiyle kastedilen buradaki elinin gerçek anlamda değmesi, temas etmesi değildir. Yani onunla meşgul olma, onunla ilgilenme, onunla uğraşma anlamındadır. Eli değdiği anda çocuk edebiyatı yeşermeye başladı. Yeşermeye başlarken buradaki yeşermek de mecazlıdır. Onu da belirteyim. Buradaki yeşermek bitkinin yeşermesi anlamındaki yeşermek değil. Çocuk edebiyatı yeşermeye başladı. Yani çocuk edebiyatı ortaya çıkmaya başladı anlamındadır. Dolayısıyla üç mecazlı değildir. Bir sonraki videomda dersimde terim anlamında devam edeceğim.